Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bana çok çok sormuş olduğunuz bir sorudan yola çıkarak size bugün böyle bir video yapmaya karar verdim. Umarım sizler için de faydalı olur. Arkadaşlar, bu videodaki konumuz şu. Diyorsunuz ki engelli indirimindeki süre, yani ötv muafiyetindeki araç alım süresi 5 yıldan 10 yıla çıkacaktı. Çıktı mı? Ne oldu? Bu konu hakkında bize bilgi verir misin diye sürekli bana soru soruyorsunuz. Ben de bu konu hakkında sizlere böyle bir videoyla yanıt vermek, sizinle etkileşim kurmak istedim. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, şimdi öncelikle baktığımız zaman bundan 3-4 ay önce böyle bir söylem, böyle bir tasarı hakkında bir duyum duyduk ve bunun hakkında da sizlere zaten yorum, video yapmıştım. Orada da belirttiğim gibi 10 yıla çıkması ötv muafiyetindeki suistimallerin önüne geçmekle alakalı bir düşünce vardı. Ama arkadaşlar, bana sorarsanız şu anda böyle bir yasalaşmış bir şey yok ve bu nabız yoklandıktan sonra rafa kaldırılmış gibi geldi. Yani 3-4 aylık süreçte böyle düşünüyorum. Bence rafa kaldırılmış gibi. Ama baktığımız zaman arkadaşlar son zamanlarda yeni bir düzenleme yapıldı ve burada da 10 yıl gibi bir ibare yok. Sadece kimlerin kullanabileceği ve suistimalin yine önüne geçmekle alakalı bir düzenleme yapıldı. Yine ötv muafiyetinin süresinin 5 yıldan 10 yıla çıkması gibi bir şey söz konusu olmadı. Baktığımız zaman bu rafa kaldırılmış durumda. Bir nabız yoklandı. Bir halka baktılar, bunların görüşü, düşüncesi nedir gibi bir duyum sayesinde şu anda arkadaşlar 10 yıla çıkması gibi bir durum yok. Alıyoruz. 5 yıl bindikten sonra aracı normal şekilde satabiliyoruz. Şu andaki durum bu şekilde. Peki gelecekle alakalı bu konu hakkındaki yorumum ne olabilir? Fikrim nedir? Bunu da sizlerle bu video aracılığıyla paylaşayım. Arkadaşlar baktığımız zaman 2025 yılı için ötv gelirinin güncellendiğini ve yüksek tutarda olduğunu gördük. Takip ediyorsak, yani devletin büyük gelir kaynaklarından biri olan ötv gelirindeki artış hepimizin dikkatini çekmiştir. Sizin de dikkatinizi çekmiştir bu konuyla ilgileniyorsanız eğer.
Baktığımız zaman ÖTV'de bir artış söz konusu olabilir. Bunu bekliyorum. Yani %80'lik dilim değişebilir, fiyatlar değişebilir, matrahlar değişebilir. Ama genel manada bizim engellilerin araç alımıyla ilgili 5 yıllık süreçte alakalı herhangi bir gelişme, herhangi bir kulis bilgisi şu anda benim gördüğüm kadarıyla konuştuğum kişilerle biliyorsunuz birçok bu mecrada arkadaşlarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bu komisyonlarla, erişilebilirlik komisyonlarıyla ilgili bazı görüşmeler sağlıyoruz. Burada da şu anda bunun rafa kaldırıldığını ve böyle bir gelişmenin olmadığının bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. Yani 10 yıl olayı şu anda dediğim gibi gündemde değil ama ilerleyen dönem bize ne getirir bunu hep birlikte takip edip göreceğiz arkadaşlar. Sizin genel manada bana sormuş olduğunuz soruya cevaben böyle bir video içerik sizlere yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kanala abonesinizdir ve videoyu da beğenmeyi unutmazsınız diyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.